Bitirdim bir taneyi. Ha, kanatta kanatta.
Kanatta da işte tam benim üstümde abi.
Vurdum onu. Bayağı vurdum, düşmedi.
Şu an ona açım yok.
Bu kanattakine var ya, çok vurdum, düşmedi. Hah. Üstte bir daha var, ona dikkat. Oo, görüyorum.
Abi şu an ben aşağıdayım.
Yakacağım onu.
Bir yerden girmeye çalışıyorum ama.
Biri daha kaldı orada.
Abi
Üstüne üstüne görüyorum. Onu da vurdum. Çektim onu. Mehmet sana geliyor. Tamam, bayılttım onu.
bunun arkadaşı baygındı zaten.
Uçalım bakalım.
Ne yapalım, çıkalım.
Aha. Yok kaldı. Kadir uçuyor. Gel Mehmet kenara. Aha, havadan adam iniyor.
Eşat yedi abi, bir dakika abi.
Öbürü nerede?
Abi bot var, bot bot. Al al, bot var abi şurada.
Botu hoca burada robot var. Vurdum Mehmet onu. Senin tarafa uçtu o.
Nasıl düşmedi ya?
Öldü öldü. Ha, burada burada. Bak bak evin içinde dolaşıyor.
Ufak robot geldi bir tane. Abi AMR sıkıyor biri.
Ha, burada burada.
Bunu kaçırdım.
<laughs>
Pislik yapacağım.
Abi bombayı kim attı?
Bize atıyor büyük ihtimalle. Abi biri beni bombayla yakalamaya çalışıyor da. Nerede o? Burada, burada, burada bir yerde. Ha burada, burada. Aldım onu. Lan atlattı. <laughs> Çok iyi lan. Lan robot çok iyiymiş lan. Mehmet ikimiz beraber. Aa, drop'un orada gördüm.
Abi dropta da dropta da.
Aldım onu.
Bir dakika abi. Bir dakika ben.
<laughs> Aldım aldım, götürüyor. Lan. Aldım onu yine. Öldü, yakaladım onu.
Şimdi çok yedi o benden.
Our vehicle is smoking.
<laughs> Adama çok vurdum lan. Canı yok var ya onun. Bunu da aldım. <laughs> Çok iyi değil mi lan? Oğlum ben robotu bedava kullanmıyormuşum ya. Bu altımızda bunun var ya, canı yoktu. Altımızda altımızda. Neredesin sen? Nerede o, çıktı mı? Sıkıntı yok değil mi?
Evet tamam abi. Evet,
Oğlum var ya çok iyi lan robot. Vallahi ilk defa. Aha burada.
evet abi.
Our vehicle is smoking.
Geliyorum abi. Allah versin seni.
Canları yok.
Allah Allah.
Aa, arkamdakine bak. Aa, vursun vursun vur vur.
Marked a location.
Bir daha var.
Nerede abi?
Lan bu beni bot vuruyor ya.
Robot var da mı?
Hay senin bot gibi ya.
Nerede o bot?
Çek onu, çek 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 çek. Bir tane daha vardı benim öldüğüm yerde ha. Mehmet onu kendi kaldırmasa onu çekmen lazım. Bu mu beni arkadan vurdu ya? Abi robot çok iyi değil miydi lan? Hı. Robotun canı kalmamış. Onu da canı bırakmadım. O zaten o mecbur gelecek Mehmet. Sen sağlam sağlam dur. O gelecek. Aa solda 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 bak solda solda eğilerek giriyor. Helal. O bitti, onu boş ver. Aa biri geldi.
Telefon çok kasıyor.
Bravo. Abi çok iyi değil mi lan robot? İlk defa robotla oynadım, çok iyiymiş lan. Velican hoş geldin. Seyit hoş geldin. Baksana ya, o alıp fırlattım, alıp fırlattım.